Yol burası. Şurada arada bir giriş var. Hat burada 1,5 inç. Geliyor buradan dirsekle yükseliyor. Dirsekle geliyor. Tamam abi sağ ol. Ondan sonra buradan giriyor. Girdiği noktadan dirsek dirsek yapıyor. Yukarı yükseliyor. Tekrar dirsek, tekrar. Şu köşede bir çeyreğe düşüyor. Geliyor. Burada T var. Buradan zemin kata iniyor. Birinci kattayız. Buradan ayrılıyor bir çeyrek. Dirsek, dirsek, bir daha dirsek. Dirsek, dirsek, dirsek. Buradan bir daha yukarı çıkıyor. Bir çeyrek kat. Merhaba. Buradan yükseliyor. Dirsek, dirsek, dirsek. Dirsek. Şuradan şuraya geliyor. Bir dirsek aşağı iniyor. Buradan da bu şekilde iki tanesi yan yana.